Merhaba gönül dostlarım. Bugün sizlere ankastre ocaklarınızı nasıl parlatacağınızı, en kolay bir şekilde nasıl temizleyeceğinizi göstermek istiyorum. Çok pratik bir yolu var. İlk olarak şöyle bir kabınıza sıcak su dolduruyorsunuz ve daha sonra herhangi bir marka bir bulaşık markası, e, bulaşık makinesi tabletinin içerisine atıyorsunuz ve erimesini bekliyorsunuz. Bugün videoyu tek başıma çektiğim için ayakta kullanmıyorum. Biraz zorlanıyorum. Ama elimden geldiğince sizlere göstermek istiyorum. Eldiven dahi kullanmıyorum bugün. Sıcak su olduğu için bakın bulaşık makinesi tabletimiz hemen erimeye başladı bile. Elimle hatta biraz daha şöyle karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle bulaşık süngerimi içerisine koyuyorum. Biraz telefonumuz kapandı. Tekrardan açtım. Şöyle biraz daha karıştırıyorum. Başka hiçbir şekilde böyle deterjan falan koymuyorum. Sadece bulaşık makinesi tabletini erittim. Gördüğünüz gibi köpürüyor da. Şimdi tek yapmanız gereken bu karışımla, gördüğünüz gibi ocağımı dünden silmemiştim. Sizlere göstermek amaçlı siliyoruz. Şöyle lekelerini bakın. Şöyle yakından göstereyim. Daha sürer sürmez lekelerin çıktığını göreceksiniz. Hatta biraz şu şekilde kalsın. Diğer bölmeye geçiyorum. Ocak gözüne geçiyorum. Bu çelik ankastre ocaklarda özellikle su taştığı zaman, yemek taştığı zaman zaten olur. E, leke kalması çok kolay oluyor. Sık sık leke oluyor. Bu yüzden arada bu şekilde böyle parlatmasını sağlamak için, parlamasını sağlamak için sade yapmanız gereken bulaşık makinesi deterjanını sıcak suda eritmek ve ocağınızı bu şekilde silmek.
Ocak tellerinizi makineye atabilirsiniz ya da bu suyla siz de silebilirsiniz. Devam etmek isterseniz. Ben sık sık bu şekilde temizliyorum. Arada da makineye atıyorum. Bulaşık makinesine atıyorum. Fakat bu şekilde ocağınız parlamadığı kadar parlayacak arkadaşlar. Düğmeleri de yine çıkartıp, ben daha evvel yaptığım için şu an yapmayacağım. Ama size göstermek amaçlı yapabilirim. Şu şekilde düğmeleri çıkartıp etrafını temizleyip tekrar yerine takabilirsiniz arkadaşlar. Yeteri kadar olduktan sonra temiz bezimizle, ıslak bezimizle şimdi durulama işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Size göstermek amaçlı ocağın düğmesini de çıkarmıştım. Şöyle. Dediğim gibi bugün telefonun ayaklığıyla çalışmıyorum. Diğer telefonu tek elime aldığım için biraz zorlanıyorum çekmekte. Islak bezimizle sildikten sonra şimdi şu şekilde kuru bezle silme işlemini yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, pırıl pırıl parladı ocağımız. Ara ara bu işlemi yaparsanız hem lekelerden kurtulmuş olursunuz, hem de ocağınızın parlamasını sağlarsınız. Düğmesini takıyoruz yerine. Evet, ocak taşlarımızı da şöyle yerine takıyoruz. Bir silelim.
Şu kısmı ışığını açarsam daha güzel bir şekilde görünecek zannedersem. Gördüğünüz gibi ocağımız pırıl pırıl tertemiz parladı. Kullanıma hazır. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.